Ellerimizi ne zaman yıkamalıyız? Ellerimizle birçok yere dokunuruz. Bilmeden mikroplu yerlere dokunmuş olabiliriz. Mikroplar ellerimize bulaşmış olabilir. Sonra da unutup ellerimizle yüzümüze dokunursak mikroplar ağzımıza, burnumuza, gözlerimize bulaşarak bizi hasta edebilir. Sağlığımızı korumak için sık sık ellerimizi su ve sabunla yıkamalıyız. Ellerimizi ne zaman yıkamalıyız? Hadi öğrenelim. Dışarıdan eve girdiğimizde, tuvalete girmeden önce ve tuvaletten çıktıktan sonra, yemek yemeden önce ve yemek yedikten sonra, dişlerimizi fırçalamadan önce, ağzımızı veya yüzümüzü yıkamadan önce, burnumuzu temizlemeden önce ve temizledikten sonra, öksürdükten ve hapşırdıktan sonra, otobüs, okul servisi gibi toplu taşıma araçlarını kullandıktan sonra, hayvanlara dokunduktan sonra mutlaka ellerimizi su ve sabunla yıkamalıyız. Ellerimizi nasıl yıkamalıyız? Ellerimizi doğru hareketlerle en az yirmi saniye boyunca su ve sabunla yıkamalıyız. yirmi saniye. Hmm, ne kadar yani? Bu süreyi İyi ki doğdun şarkısını iki kez söyleyerek hesaplayabiliriz. İyi ki doğdun Ayşe, iyi ki doğdun Ayşe, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun Ayşe, iyi ki doğdun Ayşe, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Bu şarkıyı istediğimiz kişinin adıyla söyleyebiliriz, kendi adımızla da söyleyebiliriz. Ellerimizi su ve sabunla yıkamak önemli. Ellerimizi doğru hareketlerle yıkamamız da mikropların ellerimizden akıp gitmesi için çok önemli. Bunun için ne yapılması gerektiğini araştırdım. Sizinle paylaşmak istiyorum. Musluğu açalım ve ellerimizi suyla ıslatıp musluğu kapatalım. Avuç içimize bir fındık büyüklüğünde sıvı sabun alıp köpürtelim. Sıvı sabun yoksa kalıp sabunu da güzelce köpürtüp yerine koyabiliriz. Şimdi İyi ki doğdun şarkısını söylemeye başlayabiliriz çünkü sıra geldi köpüklü ellerimizle yapacağımız hareketlere. Ellerimizin üstünü, avuç içlerimizi, parmaklarımızın aralarını, baş parmaklarımızı, parmaklarımızın uçlarını ve tırnaklarımızı en az yirmi saniye boyunca köpürte köpürte ovalayalım. Şimdi musluğu açıp akan suyun altında ellerimizi iyice durulayalım. Ellerimiz sabunlu kalmasın. Okuldaysak ellerimizi kağıt havluyla güzelce kurulayalım ve aynı kağıt havluyla musluğu kapatalım. Evimizdeysek ellerimizi duruladıktan sonra musluğu kapatıp kendi havlumuzla ellerimizi güzelce kurulayalım. Yaşasın! Ellerimiz tertemiz oldu. Aklımızda bulunsun. Okulda ellerimizi yıkadıktan sonra tuvaletten çıkarken ellerimizin kirlenmemesi için kapı kolunu temiz bir kağıt havluyla tutarak kapıyı açmalıyız. Doğru yöntemle el yıkamak neden önemlidir?
Az önce ellerimizi sabunla yıkamalıyız, yirmi saniye boyunca yıkamalıyız ve doğru hareketlerle yıkamalıyız dedim. Bunlar neden önemli sizce? Bu şekilde yıkamazsak ellerimiz tam olarak temizlenmez. Biz ellerimizin temiz olduğunu düşünerek rahat rahat yemeğimizi yerken mikroplar da ellerimizin üzerinde oradan oraya atlayıp zıplayabilir. Sonra hop ağzımıza, burnumuza, gözlerimize gelerek vücudumuza girip bizi hasta edebilir. Bizim dokunduğumuz bir yere dokunan başka birinin ellerine bulaşıp onu da hasta edebilir. Ellerimizi sabunla yirmi saniye boyunca doğru hareketlerle ovaladığımızda ellerimizin her yerini temizlemiş oluruz. Ellerimizi akan suyun altında duruladığımızda da mikroplar akar gider. Biz de tertemiz ellerimizle arkalarından el sallarız. El antiseptiğini ne zaman ve nasıl kullanmalıyız? Ellerimizi su ve sabunla yıkamalıyız. Peki bulunduğumuz yerde su ve sabunla ellerimizi yıkamak mümkün değilse? Mesela sokakta, otobüste, okul servisindeysek? Bu durumda ellerimizi temizlemek için el antiseptiği kullanabiliriz. Ellerimizi su ve sabunla yıkarken yaptığımız hareketler vardı ya, hani ellerimizin her yerini temizleyen hareketler. İşte el antiseptiğini ellerimize sıktıktan sonra da aynı hareketleri yapmalıyız. İyi ki doğdun şarkısını iki kez söylemeyi unutmayalım. Ellerimizi antiseptik sıktıktan sonra ellerimizin üstünü, avuç içlerimizi, parmaklarımızın aralarını, baş parmaklarımızı, parmaklarımızın uçlarını ve tırnaklarımızı en az yirmi saniye boyunca el antiseptiği ile güzelce ovalayalım. Yaşasın, ellerimiz tertemiz oldu. Sizi çok seviyoruz. Anlattıklarımı tekrar izlemek isterseniz öğretmeninize söyleyebilirsiniz. Bu videoyu nerede bulacağınızı size öğretecektir. Hoşça kalın.